27 Mayıs 1995'te cumartesi insanları, cumartesi anneleri o zamandan bu zamana zorla kaybedilen yakınları için yas tutuyorlar. Bir yas meydanı olan Galatasaray'da tabi yasaklandı, yok sayıldı. O zamandan bu zamana da son iki hafta, Mayıs ayının son iki haftası kayıplar haftası olarak anılıyor. Benim açımdan da bu hafta gerçekten yani birçok yakınını kaybetmiş dostum nedeniyle ağır bir hafta. Bir süreç başladı. Eğer bu süreç gerçek anlamıyla bir barışla sonuçlanacaksa geçiş dönemi adaleti dediğimiz bir dönemi de yaşamak zorundayız. Yani bu yurttaşlarımızla barışmak zorundayız. Ben Adalet ve Kalkınma Partisi bakımından şunu söyleyebilirim. Sizin döneminizde evet sistematik zorla kaybedilme vakaları olmadı. Diyebiliriz ki bizim dönemimizden önce oldu. Ama bunu bir avukat ve milletvekili olarak söylüyorum. Sizin katkılarınızla bütün o sanıklar, şüpheliler zaman aşımıyla beraat ettiler ve sonuçta hüküm kurulamadı. Zorla açılan davaları söylüyorum. Zorla açılan davaları. Eğer yani gerçek bir döneme saygınız varsa gelin bu araştırma önergesini kabul edelim. Bir yerden başlayalım en azından. Hiç olmasa bakın adım atmıyorsunuz. Buradan bir adım atalım.